Gözlerinden okunuyor, beni seviyorsun. Sözlerin seni ele veriyor, sen de istiyorsun. Eninde sonunda benim olacaksın, hadi naz yapma. Sevgiyi, aşkı bende bulacaksın, ya bana atma. Bıktırma, usandırma, yeter beni kızdırma. Gel artık kollarıma, gül döktüm yollarına. Gel gündüzle gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım, gel beraber mesut olalım. Gel gündüzle gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım, gel beraber mesut olalım. Geçmiyor ki sensiz geceler, rüyalar yetmiyor. İsyan ediyor içimde sevgiler, sabrım tükeniyor. Eninde sonunda benim olacaksın, hadi naz yapma. Sevgiyi, aşkı bende bulacaksın, ya bana atma. Bıktırma, usandırma, yeter beni kızdırma. Gel artık kollarıma, gül döktüm yollarına. Ay, gel gündüzle gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım, gel beraber mesut olalım. Gel gündüzle gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım.
Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım. Gel gündüzle gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım. Gel gündüzle gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım.
Yes!
Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş değil mi?
Vallahi çok güzel olmuş.
Çok yakışmış ya.
Ya.
Vallahi süper olmuş.
Vallahi çok güzel olmuş.
Güzel.
Hem, hem sana yakışmış hem de hareketli şarkılar seninle daha böyle bir hayat buluyor ya. Bir de hareketli şarkı.
Evet, Tarkan tamamen altyapı Tarkan. Yani onu çıkardı. Hatta hatta daha da yapıyor.
Değil mi?
<laughs> Daha da yapıyor yani.
Kaset çıkana kadar da yapılmaya devam edecek, öyle mi?
On ayda çıkamadı Çağla.
Ay çok zor işler ama ya bunlar.
<laughs> Vallahi çıkamadı.
Nasıl e, nasıl karar verdin bu şarkıyı okumaya?
Ya bir gün otururken aklıma geldi. Dedim ki hani ben böyle eski coverlar yapalım. Bir de aslında benim şöyle bir e, dört beş parçalık bir Alaturka var. Onların hepsini bir yerde çıkartayım dedim böyle. Çünkü hani ben sahnede okuduğum şarkılar.
Hı hı.
Evet.
Hani eğlenceli olsun diye düşündüm. Ee, bu geldi aklıma. Vallahi sevgili Tarkan'ı aradık. Dedim bu şarkıyı istiyorum. Hemen döndü zaten sağ olsun. Dedi ki hemen dedi.
Verdi şarkı.
Hemen dedi, şarkıyı <laughs> verdi.
Evet.
Ondan sonra e, tabii şarkı şimdi bizim bir...
Geldi mi okumalara falan geldi mi? Müdahale etti mi?
Yok ki hiç bulamadım.
Altyapıya, üstü.
Kendisi hiç görüşemedim.
Hiç görmedim mi?
Maille, telefonla.
Bağlayın Tarkan'ı bağlayın.
<laughs> Sevgili Tarkan, beni duyuyorsun değil mi? Canım benim.
Bu saatte uyanır o.
<laughs>
Saat dokuzda uyanır o.
<laughs>
Burada mıdır acaba?
Yakinen.
Peki albümün adı Altın Çağ olacak. Neden?
Altın çağ oldu. Çünkü menajerim üniversite dedi ki ben çünkü aşağı yukarı sahnede yani çok küçük yaşta başladığım için otuz seneyi devirdim.
Maşallah.
Maşallah.
Yani otuz sene olmuş.
Beş yaşında mı çıkmaya başladı sahne, ben anlamadım.
Ay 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 ay.
<laughs>
otuz yıldır sahnede misin?
Evet, otuz saniye tiyatroyla beraber bir düşün,
Vay be.
Oyunculuk da dahil.
oyunculukla tabii, oyunculuk falan derken sahne şarkı söylemeye başladı. otuz sene olmuş.
Vay be.
Vallahi olmuş.
Nasıl geçti ya?
Nasıl geçti habersiz biliyor musun?
Ay o güzelim
<laughs> Nasıl geçti?
Hakikaten nasıl geçti otuz yıl?
yıllarım.
Ya çok farklı tabii. Yani insan bizim hayatımızda Böyle evreler oluyor, böyle bir değişik evreler geçiriyoruz biz. Farkında mısınız bilmiyorum siz de. Yani bir, mutlaka bir dönem oluyor.
Bu dönemlerden bir tanesi ha.
Mesela bir şarkı oluyor. Bir şarkı oluyor. O
Alıyor uçuruyor falan.
Seni alıyor başka bir yere götürüyor.
şarkı o başka bir yere götürüyor.
Evet.
Hmm. Veyahut da bazen böyle çok içime kapı bir şey yapmak istemiyorsun. Alişan bunu yaşamışsınızdır siz hepiniz.
Oluyor.
Hı hı.
Öyle bir durumlar oluyor. Tabii bu arada işte özel hayat, aile hayatı, sosyal hayat farklı farklı şekillendiriliyor yani şekil oluyor. İnsan tabii yaş ilerleyince hanımlar değil mi böyle daha çok bilgili oluyor insan. Daha bilinçli oluyor.
Daha olgun.
Hayattan darbe yedikçe diyorsun.
Darbeler <laughs> aldıkça tabii. Ben hep böyle şey varım yani varsayımlar değil hep böyle tecrübeler. O yüzden dinlemeyi seviyorum zaten.
Peki otuz yıldır hayatından hiç çıkarmadığın biri var mı? Böyle otuz yıldır böyle sağlam dostluklar.
O günden bugüne yanında olan birisi mesela.
O dostluklar mı?
Evet.
otuz yıldır. E var benim yani şey mesela hep tiyatrodan var.
Ha, tiyatrodan işte.
Tiyatrodan var ama yani şu zamanlar sorarsan pek yok. <laughs> Var mı?
Niye?
Ya bilemiyorum aslında.
Aslında arasan sorsan belki var ama hani sana o arattıracak enerjiyi yollayamayan insanlar vardır belki.
Kendisini tarif etti de o yüzden şimdi.
Niye?
<laughs>
<laughs> Yok ya, yok bende yok. Ben, ben hiç öyle yoktur.
Ya ne bileyim bugün Allah korusun Fatih Ürek'in başına bir kötü bir şey geldiği
Varsa vardır, yoksa yoktur benim için.
Aa, öyle dostlarım çok var, var tabii.
zaman ha arayacak ha.
Çok önemli dostlarım var. Yani e, ama sanat camiasından değil.
Ha işte onu soracağım zaten.
Ya değil, hayır hayır öyle canım öyle.
Sanat camiası hiç kimseyle görüşmüyor musun yakından?
Görüşme...
Görüşmüyorum canım, ben herkesle iyiyim biliyorsun. Herkese şeyim yok yani.
Herkese iyisin ama dostluk yok diyorsun.
Dostluk kesinlikle. Yok işte yani bunu kim söylerlerse yok. Çünkü hani aa canım öyle mi? Aa canım seni bir daha ay yemek yiyelim yani de, tamam bitti.
Ay ben de bayılıyorum o laflara, bayılıyorum.
Bitti yok.
Her gören bir yemek yiyelim, bir yemek. O yemek hiç yenmez.
Yok aman görüşelim hemen hiç. Hiç.
Hiç ben hmm yaparım hep. Hiç.
Evet aman görüşeceğiz
Ha,
Lan ben de yemek
falan.
tabii tabii tabii.
yiyelim deyince herkes geliyor yemek yemeye. Çok...
Kendini çok
Bana da hep
Sen kafeye mi geliyor?
şey
geliyorlar ya.
Kafeye geliyorlar değil mi?
Bana da hep geliyorlar ha.
E sen yemek ısmarlıyorsun, ondan geliyorlar.
Bir ara ben de öyleydim ondan sonra bir de ben de kafeye gitmiyorum artık. <laughs>
Ha senin bir de tabii
Geleyim bir yemeğini yiyeyim, geleyim bir
Senin de var da
var var hiç, hiç
yemeğini yiyeyim diye.
<laughs> bizim öyle bir durumumuz var çünkü.
sorma.
Gelin yemek yiyelim falan derken.
Evet. Böyle bir de iş, iş hayatı da var.
Çaya gelecek, sohbete gelecek, böyle hoşluğa ve paylaşmaya gelecek insandan bahsediyoruz biz Alişan.
Ha. Ha şey aslında evde misafir ağırlamak falan seviyorum. Ama yani öyle çok e, da olmuyor. Bir de çok yoruluyorum ya. Ben çok titiz olduğum için herhalde.
Biraz böyle kendi başına kalmak falan mı?
Evde nasılsın evde?
Ben evde sadece otururum, titizimdir, temizlik yaparım. Yani yardımcı abla var, koç.
Oğlak mıydın Fatih? Koçtun.
Ee, yardımcı abla var ama mesela akşam tek başıma, ben yalnız kalmayı severim. Heyheylerim gelir çünkü benim.
Hı hı.
Otururum, o televizyona bakarım ne bulurum, film seyrederim ne bulurum bilmem. Otururum orada, kalkarım ondan sonra yatmadan önce ay sabah gelir şuraları toparlayayım diyor. Bir silip süpürüyorum.
Ay ne güzel,
Ev, evde mutlaka biri vardır
<laughs> Her şeyi koyuyorum.
titiz.
ama sen yapıyorsun üstüne bir de.
Niye?
Evde mutlaka vardır birileri.
Tabii canım var tabii de.
Çalışan birisi var mı evde?
Yani işte hani bu yoğunluktan dolayı bir şey yapamıyorum.
Hı hı.
Ama e, eğer, eğer boş vaktim varsa yaparım. Temizlik de yaparım, yemek de yaparım, <laughs> ütü de
Yemek.
Sen yemek çok...
yaparım, börek de yaparım.
Oo. Oh.
<laughs>